Cep telefonu teknolojisinin gelişmesiyle birlikte cep telefonuna çıkan uygulamalarla artık yapamayacağımız şey neredeyse kalmamaya başladı. Ben de zorunda kalmadıkça evden çıkmadığımız bugünlerde cep telefonlarıyla ve cep telefonlarımızın uygulamalarıyla daha işlevsel neler yapabiliriz, daha yaratıcı nasıl içerikler oluşturabiliriz? Bunlarla ilgili yaptığım YouTube videolarını arttırmaya çalışıyorum. Bu videomda da sizlere oldukça ilgi çekici bir video manipülasyon tekniğinden bahsedeceğim. Bu tekniği Instagram profilimde ben de içeriklerimde sıklıkla kullanıyorum aslında. Bir fotoğrafla bir videoyu ya da bir video ile başka bir videoyu birleştirerek ve üst üste bindirerek, ayrıca bunlara hareket vererek oldukça ilgi çekici içerikler ve çalışmalar ortaya çıkarabilirsiniz. Ve yaptığınız bu çalışmaları sosyal medyanızda paylaştığınızda eminim ki takipçileriniz ve arkadaşlarınız bu çalışmaların nasıl yapıldığını sizlere soracaktır. Bu videomda da iki tane farklı çalışma yapacağız. Bir tanesini detaylı olarak anlatacağım. İkincisini de sadece fikir oluşsun diye hızlıca anlatımını ekran kaydı olarak sizlere izlettireceğim. Birinci çalışmamızda kahve fincanı içerisinde deniz dalgası nasıl oluştururuz bunu anlatacağım. İkincisinde de bir kapının içinden girerek doğaya nasıl çıkabiliriz bunu göstermeye çalışacağım. Bu çalışmaları ortaya çıkarabilmek için hem Android hem de iOS işletim sistemlerinde bulunan Picsart ve Kinemaster adlı uygulamaları kullanacağız. Ha bu arada Kinemaster mı KineMaster mı tartışmalarına şu anda yanda gördüğünüz videonun altında gördüğünüz saniyesine giderek nasıl son verdiğimizi görebilirsiniz. O yüzden artık uygulamanın KineMaster değil de Kinemaster olarak okunduğunu hepimiz kabul ettik sanırım. Bu çalışmalarda isterseniz kendi çektiğiniz fotoğrafları ve videoları kullanabilirsiniz ya da isterseniz fotoğraf ve videoları tamamen telifsiz olarak indirebileceğiniz iki tane web sitesi önereceğim sizlere. Bu sitelerin zaten bir tanesini 10 web sitesi önerimde sizlere tanıtmıştım. Bunlardan birisi Pexels, birisi de Pixabay siteleri. Bu sitelerden arkadaşlar istediğiniz bir fotoğrafı ve videoyu ücretsiz olarak telefonunuza indirebilirsiniz ve bunları sosyal medyanızda herhangi bir telif sıkıntısı olmadan da paylaşabilirsiniz. Tabii ki parantez içinde ticari içerik üretmiyorsanız. Yani kişisel olarak paylaşıyorsanız herhangi bir telif sıkıntısı yaşamayacaksınız. Eğer iOS işletim sistemi kullanıyorsanız Pixabay ya da Pexels sitesinden video indirirken biraz daha farklı bir yöntem işlemeniz lazım. Android cihazlarda direkt olarak indirebilirsiniz. Fakat iOS işletim sistemlerinde Documents adlı ekstra bir uygulamayı kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Documents uygulamasına girdikten sonra sağ alttaki tarayıcı kısmına giriyorsunuz. O tarayıcıda istediğiniz sitenin istediğiniz linkini girdikten sonra download seçeneğini tıkladığınızda herhangi bir Android cihaz ya da bilgisayarda indiriyormuşçasına cep telefonunuzun galerisine indirebilirsiniz videoları. İlk çalışmamızı isterseniz geçelim. İlk çalışmamızda bir kahve fincanı içerisinde deniz dalgaları oluşturacağız. Bunun için yanda gördüğünüz fotoğrafı kullanacağım. Bu kendi çektiğim bir fotoğraf. Bu fotoğrafın dışında kahve fincanının içerisine koyacağım bir drone videosu indirdim. Yine bu sitelerden indirdiğim bu drone videosunu kahve fincanının içerisine bu şekilde yerleştireceğiz. Ve sonuç böyle olacak.
Şimdi indirdiğimiz ya da çektiğimiz fotoğrafı Picsart uygulamasında açıyoruz arkadaşlar. Bu arada bu fotoğraftaki kitap sevgili yazar arkadaşım Eren Tümer'in Kayıp adlı çok değerli bir kitabı. Ayrıca bu kitabı da öneriyorum. Şimdi fotoğrafımızı açtık. Daha sonra aşağıdaki araçlar kısmına giriyoruz. Araçlarda seç kısmını görüyorsunuz. Seç butonuna tıkladık. Burada kahve fincanının içindeki kısım yuvarlak olduğu için yuvarlak seçme kısmına geliyorum ve fotoğrafımı şöyle iki parmağımla yaklaştırdıktan sonra daha detaylı seçebilmek adına şöyle tek parmağımla orta alanı seçiyorum arkadaşlar. Evet, seçme kısmımız bittikten sonra şöyle fotoğrafın tamamını görelim tekrar. Sağ altta görünen ters çevir butonuna tıklıyoruz. Ters çevir butonuna tıkladığımda gördüğünüz gibi seçtiğimiz kısım hariç diğer kısımlar kırmızı seçildi. Yani sadece seçtiğimiz kısmı fotoğraftan çıkaracağız burada. Daha sonra yukarıdaki kırp seçeneğine tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi fotoğrafın ortasını seçtiğimiz kısmı kırptık. Daha sonra kaydet diyorum ve aşağıdaki menüden çiz kısmına geliyorum. Çize geldikten sonra gördüğünüz gibi burada transparan işaretini görüyorsunuz seçtiğimiz kısımda. Yukarıdaki 3 noktayı tıklıyorum ve buradan resmi kaydet diyorum. Şu anda fotoğrafımızın ortası kesik bir vaziyette galerimize kaydedildi. İkinci kademe olarak Kinemaster uygulamasına geçiyoruz. Kinemaster uygulamasını açtıktan sonra burada hangi formatta videoyu düzenleyeceksek ona göre seçiyoruz. Ben dikey bir formatta düzenleyeceğim için 9'a 16 seçeneğini seçiyorum. Daha sonra açılan ekranda yukarıdaki medyaya tıklıyorum ve burada video kısmına geliyorum. Videodan az önce indirdiğim yukarıdan çekilmiş sahil videosunu seçtim ve tamam diyorum. Tekrar ana menüye dönüyorum. Buradan arkadaşlar bunu Instagram Story'de paylaşacağım mesela. O yüzden 15 saniye çekmek istiyorum. Şöyle videonun üzerine tıkladıktan sonra sağ taraftaki sarı çizgiyi 15 saniyeye çekiyorum. Evet. Daha sonra videonun başına kaydırdım tekrar. Şuradaki kareye tıklayarak tam ekran daha rahat çalışabiliriz. Evet, kareye tıkladım ve şimdi ikinci kısma geçeceğiz. Burada da az önce PicsArt'ta kestiğimiz fotoğrafı bu videonun üzerine ekleyeceğiz. Tamam dedim. Daha sonra katman kısmına tıkladım. Buradan medyaya tıklıyorum ve az önce PicsArt'ta kestiğim fotoğrafı bunun üzerine ekledik gördüğünüz gibi. Buradan boyutlandırmasını yapabilirsiniz. Şöyle tam kaplayacak şekilde boyutlandırdık. Burada fotoğraf videodan daha kısa gördüğünüz gibi. O yüzden fotoğrafın yanındaki sarı çizgiye de basılı tutarak videoyla eşit süreye getiriyorum. Evet, tekrar videoyu parmağımla başa aldım ve play butonuna basalım bakalım nasıl olmuş. Evet, aslında gördüğünüz gibi bu kadar basit. Kahve fincanının içine bu videomuzu eklemiş olduk arkadaşlar. Şimdi bunu çıktı alıp bir de bu videoya zoom yapmayı göstereyim size. Bu videoyu KineMaster'da dışa aktar diyorum. Dışa aktarıyoruz. Daha sonra tekrar KineMaster uygulamasını açarak yeni bir proje altında dışa aktardığımız videoyu seçeceğiz. Videomuzu da seçtik. Daha sonra videomuz tıklıyken yukarıdaki pan zoom seçeneğini seçiyorum.
Buradan ilk pozisyon bu şekildeyken pozisyonu sonlandır kısmına geliyorum ve iki parmağımla büyütüyorum. Şöyle zoom yapsın mesela. Şurada bir yerde bitsin. Evet, tamam diyorum. Tekrar videoyu başa aldım ve play'e bastım. Gördüğünüz gibi video yavaş yavaş zoom yapmaya başladı arkadaşlar. Ve bunu da şimdi dışa aktarıyorum aynı şekilde. Galerimize kaydediyoruz videoyu. Şimdi bunu Instagram'da paylaşırken Instagram'a yeni gelen müzik özelliğiyle birlikte ses efekti de verebiliriz bu arada. Instagram hikaye modunu açtıktan sonra videomuzu seçiyoruz buradan. Ve yukarıdaki etiket sticker butonuna tıklıyorum. Buradan müzik seçeneğini seçiyorum. Bu arada arkadaşlar müzik özelliği bazılarında çıkmıyormuş. Eğer Instagram profiliniz işletme profili ise müzik özelliğini kullanamıyorsunuz. Onu da ayrıca belirtmek istiyorum. Buradan daha sonra Waves yazayım mesela. Dalgalar yazalım yani. Ve burada gördüğünüz gibi müzikler ve bazı ses efektleri çıktı. Mesela buradan Ocean Waves diyelim. Play'e basalım. Evet, dalga sesleri var şu an gördüğünüz gibi. Üzerine tıklıyorum ve şöyle bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kısa bir sürede sadece iki uygulamayı ve üzerine de Instagram müzik özelliğini kullanarak bu şekilde oldukça yaratıcı bir video ortaya çıkardık. Şimdi de sizlere tamamen aynı mantıkla başka bir video oluşturacağım. Bunu hızlıca geçeceğim fakat bu tamamen size fikir olması açısından. Yani sadece bardak, fincanı ya da kapı değil, bambaşka şeyler de oluşturabilirsiniz bu tekniği kullanarak. Şimdi ikinci videomuzda isterseniz hep beraber bir hazırlayalım. Bir kapı fotoğrafı indirdim. Bu kapı fotoğrafının arkasına bir drone ile çekilmiş doğa videosunu koydum. Yine aynı şekilde Picsart ve Kinemaster uygulamalarını kullanarak bunu yapıyoruz. Sadece cep telefonlarımız ve cep telefonlarımızın uygulamasıyla böyle videolar oluşturabilmek bence gerçekten de harika bir şey. Bu anlattığım tekniği ve uygulamaları kullanarak eminim ki sizler de son derece yaratıcı videolar ortaya çıkaracaksınız. Yaptığınız çalışmaları sosyal medyada paylaştığınızda beni de etiketleyin ki ben de bu yaptığınız çalışmaları göreyim ve yorum yapabileyim arkadaşlar. Ayrıca çok yakında yeni bir video serisi de yapmak istiyorum. Tamamen sizden gelen çalışmaları göstereceğim ve yorumlayacağım.
Bir video serisi olacak bu. Ayrıca kanalımdaki diğer videoları da izlemediyseniz bir göz atmanızı öneririm. Eminim ilginizi çekecektir. Öyleyse diğer videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.